Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Deniz Aziz Sancak, spor yazarı. Bugün yirmi altı Şubat iki bin yirmi üç günlerden pazar. Trabzonspor'un yarıştığı son kulvardan da elenişinin üzerinden üç gün geçti. üç koca gün geçti. Ee, Abdullah Avcı'nın maç sonrası e, Avrupa Büyük Kulüpleri de ülkemizdeki Beşiktaş, Başakşehir gibi kulüpler de şampiyon olduktan sonra bu düşüşleri yaşadılar. Bu futbolun bir gereğidir açıklaması haricinde duruma dair bir tespit, e, problemin kaynağına dair bir gösterge ne yönetim kanadından, ne teknik kadrodan, ne medyadan duyamadık. Ee, Abdullah Hoca'nın söylediklerini de ben e, özrü kabahatinden büyük şeklinde yorumluyorum. Yani e, Abdullah Hoca'nın bugün yaptığı tespitleri bundan altı ay önce nacizane bir spor yazarı olarak ben zaten yapmıştım. Yani altı ay önce ben Trabzonspor'un e, önündeki en büyük problemin ne santrafor, ne kaleci, ne orta saha olmadığını, Trabzonspor'un önündeki en büyük problemin doymuşluk sendromu olduğunu, hedefsizlik sendromu olduğunu, bu oyuncu grubunu, hatta tribünleri yeni hedeflere e, motive edemezsek, önlerine yeni hedefler koyamazsak Trabzonspor'un bu seneki mücadelesinin beyhude olduğunu söylemiştim. Abdullah Hoca bunu ne zaman anladı? E, liglerin başlamasının üzerinden altı ay geçtikten ve ligde artık hiçbir iddiasının kalmadığını fark ettikten sonra e, Avrupa'da dört kulvarda elendikten sonra anlayabildi bunu. Dolayısıyla hani bugün gelinen noktada Abdullah Avcı'nın e, bu söylemlerinin hiçbir kıymeti nazarımda yoktur. Çünkü zaten Trabzonspor şu saat itibariyle hem ligde hem Avrupa'da yoktur. E, Türkiye'de tek iddiasının Türkiye Kupası olması ki bana göre Türkiye Kupası bir iddia değildir. Trabzonspor e, camiasının e, kendisine hedef koyduğu, uğruna yarıştığı bir platform Türkiye Kupası değildir. Trabzonspor'u az biraz tanıyan bir insanın Trabzonspor'a hedef olarak Türkiye Kupası'nı koymasını ben sağlıklı bir ruh hali olarak görmüyorum. Ee, madem Abdullah Hoca Süper Lig'deki Başakşehir ve Beşiktaş'tan örnek verdi, ben de kendisine Başakşehir'den ve Beşiktaş'tan örnekler vermek isterim. Beşiktaş e, efsanevi oyuncusu Sergen Yalçın'la gerçekten çok e, kıymetli bir şampiyonluk kazandı. Sonrasında ne oldu? E, milyon dolarlık bir kadro kurulmasına rağmen Şampiyonlar Ligi'nde gol dahi atamadan sıfır puanla Süper Lig'e döndüler ve Süper Lig'de de bir süre, bir süre sonra koparak e, çok zor anlar yaşadılar. Yani şunu demek istiyorum. E, futbolda e, dünün yemeğiyle bugün karın doymuyor arkadaşlar. Dün dündür, bugün bugündür. Rahmetli Süleyman Demirel'in söylediği gibi. Ee, o gün Beşiktaş'ta Sergen'in ilk istifasını kabul etmeyenler daha sonra Sergen Yalçın'la yolları ayırmak zorunda kaldılar. Yani bir nevi e, onurlu bir ayrılık yerine itibarsızlaştırılmış bir gönderilmeyle karşı karşıya kaldı. Dolayısıyla ben bunu Abdullah Hocam'da görmek istemem. Aynı şekilde Başakşehir'den bahsediyor. Okan Başakşehir'le şampiyonluğu yaşadıktan sonra e, bir sonraki sezonda düştüğü durumdan kurtulabilmenin de, tek yolu ne yazık ki e, Okan Hoca ile yolları ayırmak olduğunu anladığım kadarıyla Abdullah Hoca görememiş. Yani e, gönül böyle olsun istemez. Gönül böyle olsun istemez ama görünen o ki Trabzonspor'daki bu kötü gidişatın da önlenebilmesinin tek yolu hoca ile yolları ayırmak gibi geliyor bana. Gönül istemez. Gönül ister ki Abdullah Hoca e, bu provokatif söylemleri bir kenara bıraksın. Artık kasketi önüne koyarak probleme dair kendisi bir çözüm üretsin. Problemi kendisi çözsün. Oyuncu grubunu tekrar motive ederek veya motive olamayacak enerjisi düşmüş oyuncularla da bir an evvel yolları ayırarak bir yeni bir yol haritası çizilsin ve Trabzonspor tekrar eski günlerine geri dönsün. Ama söylediğim gibi yani Beşiktaş'taki örnekler de ortada. Başakşehir'deki örnekler de ortada. Yani bir kan değişimi olmadan anladığım kadarıyla bu problemi çözmek çok mümkün olmuyor.